Merhabalar arkadaşlar. Bugün Ohm Kanunu Temel Elektrik İlkesi üzerinde duracağız. Temel kavramlar gerilim, gerilim, elektrik potansiyel farkı, hareketi başla, başlatan güç, birimi volt, örnek bir buçuk volt, iki yüz yirmi volt şebeke gerilimi gibi gibi. Akım, akım elektrik yüklerinin akış hızı, birimi amperdir. Elektron miktarı saniyede altı çarpı yirmi dört çarpı on üzeri geçiş. Direnç, akım kar, karşı gösterilen zorluk, akıma karşı gösterilen zorluk, birim ohm, örnek karbon dirençler, metal film dirençleri. Ohm kanunu formülü ve ilişkisi. Formülü vırdır. İlişki gerilim, gerilim akıma doğru direnç ters orantılıdır. Örnekler on iki volt dört devre akımı on iki çarpı on iki bölü dört yaparız. Devamında üçü buluruz. Yine aynı iki yüz yirmi volt beş amper, sıfır beş amper lambanın direnci iki yüz yirmi bölü sıfır beşten dört yüz kırk olarak bulunur. Seri devrede Ohm kanunu. Direnç toplamı R toplam R bir artı R iki artı R üç artı ne kadar R varsa toplanır. O şekilde direncin toplamını buluruz. R toplamı. Akım tüm dirençlerde aynı akar. Direnç dağılımı, dirençler or-, orantılı olarak bölünür. Par-, paralel devrede Ohm kanunu. Direnç toplamı bir bölü R toplam eşittir bir bölü R bir, bir bölü R iki, bir bölü R üç diye sayısız gidiyor ne kadar R varsa. Gerilim aynı değer her dirençte bulunur. Akım dağılımı dirençler ters orantılı olarak dağılır. Ohm kanunu sınırlandır-, sınırlandırmalar, geçerlilik kısıtları tüm malzemelerde, malzemelerde geçerli değildir. Doğrusallık bozulma, yüksek gerilim ve frekanslı sorunlar başlar. Özel elemanlar, yarı iletken Ohm kanununda uymaz. Yarı iletkenlik. Sonuç Ohm kanunun önemi temel araç elektrik ve elektronik analizlerden vazgeçilmezdir. Devre tasarımı verimli ve güvenli tasarım sağlar. Arıza tespiti problemlerini hızlıca bulmaya yardımcı olur. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.